Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Find the Simpsons oyununu oynayacağız. Simpsonlardan biri çantamı çalmış da polis merkezine geldim. Benim acilen o Simpson'ı bulmam gerekiyor. Neyse o zaman hadi hızlıca videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? Çantamda da hiç para yoktu ama siz çaktırmayın, tamam mı? Hadi artık girelim içeriye. Bakalım çantamı getiren birisi olmuş mu? Polis kapısını açmak için haritada gizli bir silah bulmalısın. Oğlum ya bu nereden çıktı? Koskocaman harita. Ben nasıl bulacağım gizli silahı? Şu aralara bir bakalım. Binanın etrafını bir dolaşalım. Umarım buralarda bir yerdedir ya. Uzaktaysa eğer onu bulmamız daha da zorlaşacak. Ama burada hiçbir şey görünmüyor. Şuradan da içeri giremiyoruz. Belki polis arabasına saklamış olabilirler. Açsanıza kapıyı, içeride mi saklanıyorsunuz yoksa? Şey ya, ben hırsızı arıyorum sandım. Biz bir tane silah arıyorduk değil mi ya? Gizli silah bulana kadar bir sürü Simpson bulup sorarım. Mesela burada var bir tane. Kanka benim çantam çalındı da onun için polis karakoluna gittim. Oranın da gizli silaha ihtiyacı varmış.
A few moments later.
O yüzden de bana yardım edersen çok sevinirim.
Ne çok konuştun ya, bilmiyorum çantan nerede.
İyi be tamam. Alt tarafı sana tatilde nasıl yere düştüğümü anlatmıştım. Neyse yeni bir eve geldik. Burayı açmak için de İncil bulmam gerekiyormuş. Ne çok gizli şey koymuşlar ya. Peki bunların hepsini nereye sakladılar? Acaba hepsi tek bir yerde mi? Neyse şuraya bakalım bir de. Start'a bak. Oo bakın. James Bond var burada. Oğlum çok iyi ya, film çekiyorlarmış. Neyse biz bozmayalım burayı. Şu arka tarafa bakalım. Burada da var bir tane Simpson. Onu da alalım şöyle. Oo, vallahi çok güzel gidiyoruz. Sanırım şu yukarıda da gördüm bir tane. Onu da şuradan çıkarak alabilir miyiz acaba? Hemen bir deneyelim. Düştüm, tamam, tekrar çıkacağım. Acaba yukarıdaki de filme dahil mi? Çıkamadım ki bir türlü, çıksam soracağım. Tamam uçuyor bu arada, gördünüz mü? Oğlum Süpermen'miş bu. Yani Süper Homer'mış. Süper Simpson gibi bir şey. Neyse hadi burada da işimiz bitti. Şuradaki camlı binayı gördünüz mü? Gidip oraya bakalım. Bir de şu arada bir boşluk var. Burada bir gizem olabilir mi? Şimdilik bir şey görünmüyor. Ama belki daha sonra gelip bakabiliriz. Aradığımız gizli silah ve İncil burada olabilir belki. Şuradaki Simpson'ı da alalım. Ne yapıyorsun sen burada ya? İşe mi gidiyor, kahve mi içiyor, uyanmaya mı çalışıyor belli değil. Birinci katta da varmış bir tane. Onu da aldık. Sanırım burası bir iş yeri arkadaşlar. Şu...
Oğlum bunları kim döktü buraya? Her yer zehirli madde olmuş ya. Bu ne böyle? Neyse yukarıya çıkalım hızlıca. Kesin yukarıda bir şeyler vardır bence. Acaba üst katın aşağıdaki panolarla ilgisi var mı? Neyse bir dolaşalım da anlarız. Bu kapıya radyoaktif bir tane anahtar gerekiyormuş. Burada da ayağa kayan bir Simpson var. Onu da aldık. Bu ne oğlum ya? Çok değişik resimler falan var burada. Gizli şifreler olabilir. Şu arka koridorda bir kontrol edelim. Bu tarafta bir şey yok. Bu tarafta da hiçbir şey yok. Ama burayı kesin baştan yere yapmamışlardır. Burayı da açamıyoruz zaten. Neyse ya, inelim aşağıya. Bence bu katı birazcık keşfedelim. Şu panolarda bir şeyler olabilir. Dokununca da açılmıyor ki. Bunları niye koymuşlar buraya ya? Saçma sapan bir kat işte. Şurada bir tane Simpson var, onu da aldık. Başka da bir şey yok galiba. Ben birazcık burayı keşfedeyim. Sonra hemen geliyorum. Vallahi her yere baktım. Hiçbir şey yok buralarda ya. Bu katta da hiçbir şey yok. Bu bina bomboş. Sadece yeni Simpsonlar falan buldum. Son olarak bir de şu makineye baktım. Ama bu makinede de hiçbir şey yok. Vallahi bu binadan bize bir şey çıkmadı. Şunun tepesine bakalım. Buradan çıkılmıyor. Oo, merdiven koymuşlar. O zaman merdivenden çıkalım hemen. Ama çıkamadım. Tamam, çıktım oğlum. Oğlum bu karakter ne biçim zıplıyor bu oyunda. Çok fazla zıpladım ya. Tamam, tekrar deneyelim, sıkıntı yok. Şuradan yavaşça zıplayayım. Bu ne ya? Ayağım kayıyor. Bilerek mi yapmışlar bunu anlamadım ki. Yukarıya çıkamayalım diye sanki. Neyse çıktım. O nasıl bir zıplamaydı? Helikoptere kadar zıpladım. Burada da bir tane pilot var. Burası da çok yüksekmiş ya. Bu da mı filme dahil acaba? Neyse bir an önce aşağıya insem iyi olacak. Binanın üstünde Simpson mı var? Oo, gerçekten de var. Batman var arkadaşlar. Yani ismini Bartman koymuşlar ama. Yani tabii olabilir. Her Batman farklı olabilir. O yüzden bir şey demiyorum. Neyse buradaki işimiz de bitti. Şu yan taraftakine de bir çıkacağım. Kesin bunun üstünde de bir şeyler vardır. Neyse ki buraya düzgün bir merdiven koyabilmişler. Şuradan tekrar çıkalım. İşte burada o. Her yerde süper kahraman dolu valla. Radyoaktif menmiş. O zaman radyoaktif anahtar da buralarda bir yerde olabilir. Şurada bir kutu var mesela. Hemen açalım. Hiçbir şey olmadı. Niye açtım o zaman ben bu kutuyu? Üstünden kırmızı kabarcıklar çıksın diye mi açtım sadece? Vallahi hiçbir şey çıkmadı kutudan. Biz en iyisi şu Simpsonları toplamaya devam edelim. Bu da ne çirkin bir Simpsonmış ya. Buradaki işimiz de bitti galiba. Şu kırmızı şeylerin üstüne de bakayım. Tamam, burada da hiçbir şey yok. Tam şehrin ortasında çöp yığını var, gördünüz mü? Araba bile atmışlar ya. Burada kesin bir sürü Simpson vardır. Bir tanesini bulduk bile. Bir tane daha bulduk.
Bu da çılgın kedi bayanmış. Kesin bir sürü kedisi vardır. Ama burada yangın çıkmış ya. Ne yapıyorlar ki burada? Tekerlek bile var ya. Bu çöplerin içinde Simpson var mıdır acaba? Vallahi pek zannetmiyorum. Çünkü burası gerçekten çok iğrenç kokuyor. Bir an önce çıkmak istiyorum. Şuralara da bakayım son kez.
2 hours later.
Oh be, çıktım sonunda. Şu Simpson'u da alınca buradaki işim bitiyor. Vallahi çok pis koktum ya. Eve gidince duş almam gerekiyor. Buradaki eve daha önce bakmış mıydım acaba? Sanırım bakmadık arkadaşlar. Değişik bir borular falan var. Kutular var dışarıda. Burada da bir tane Simpson var. Aa, burası ev değil. Burası marketmiş. Bakalım markette neler bulacağız. Bir tane Simpson bulduk. Kasiyer var, onu da alalım. Bir tane de dondurma alalım. Oo, yapmamız gereken bir liste varmış. Oradaki ilk maddeyi bulduk bile. Dondurmamız tamam. Acaba dondurmalı bir tatlı mı yapacağız? Çok merak ettim. Buradan başka bir ihtiyacımız olabilir mi ki? Tatlı için bir sürü şey var. Bir tane yeşil elma var. Hepsinin arasındaki tek yeşil oydu, gördünüz mü? Ve gizli parkura çıkıyormuş. Oğlum çok iyi ya. Hadi hemen yapalım o zaman parkuru. Şuradan da atladık mı? Tamamdır. Elma hamuru bulduk. Burada da işimiz bitti arkadaşlar. Artık çıkıp başka gizemleri çözebiliriz. Bakın burada ne buldum. Çizgi dizi dükkanı. Oğlum çok iyi ya. Bütün çizgi kahramanlarının olduğu filmlerin hepsi burada. Ve diziler de burada. Şu arkadaki elemanı bir bulalım. Burada da kasa var ama benim boyum yetmiyor ya. Şifre falan yazacaksak yazamam yani. Tezgahta da bir tane flüt gibi bir şey var. Oo, bu da gizli parkura çıktı. Oğlum hem de çok kolay bir parkur ya. Dümdüz gidiyoruz, ondan sonra aşağı atlıyoruz, bu kadar yani. Şuradan da çıkalım, az kaldı. Ve 55. Simpson'ı da bulduk. Hadi geri dönelim. Bakalım başka bir şeyler bulabilecek miyiz? Bunların hiçbirisi alınmıyor. Şunlar da alınmıyor. Tamam o zaman çıkalım. Ama bir dakika. Camda bir tane Simpson saklanmış. Hem de robot şeklinde. Tamamdır arkadaşlar, onu da bulduk. Buradaki işimiz de bitti. Bu eve daha önce bakmış mıydık acaba? Sanırım bakmamıştık. Bir tane Simpson'ı aldık kapıdan. Bakalım içeride gizli Simpson'lar var mı? Bu odalar niye boş ya? Oha, vallahi da anahtar buldum. Kahverengi küçük anahtar. Bunu nerede kullanacağız acaba? Neyse buluruz herhalde ya. Eğer biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Burada bir tane daha Simpson bulduk. Bu ev gerçekten Simpson kaynıyor ya. Şu tarafa bakalım. Acaba anahtarı bu evde mi kullanacağız? Neyse yukarıya çıkınca anlarız. Burada da para var.
Oo, parayla artık burger alabileceğiz galiba. Oğlum vallahi karnım da acıkmıştı. Neyse buradan çıkınca gidip bir tane yeriz oradan. Şimdi üst kata bir çıkıp bakalım. Kesin yukarıda bir şeyler vardır. Yeşil kapı var ama biz yeşil anahtarı bulamadık ya. O yüzden kahverengi kapıyı bulmamız gerekiyor. Bu banyoda da hiçbir şey yok. Şu aynaya bakalım. Her yere kontrol etmem gerekiyor. Çünkü gizli şifreler çok küçük şeylerde saklı. Şu odada da bir tane Simpson var. Bakalım dolap açılıyor mu? Dolap da açılmıyor. Bu odada da işimiz bitti. Bir de yeşil bir oda var. Burada da bir tane Simpson var. İncil burada olabilir mi ya? Vallahi burada da hiçbir şey yokmuş gerçekten. Tamam, bu evde de işimiz bitti sanırım. Artık aşağıya inebiliriz. Bir sürü yere baktım ama hala bulmam gereken 110 tane Simpson var. Bunlar nerede saklanıyorlar ya? Eğer siz biliyorsanız yorumlara yazın. En gizli yerleri, tamam mı? Şimdi bir tane mezarlığa geldim. Girişteki bal kapağı Simpson'a benziyor. Evet, bulduk bile. Ya ben içeri girmeye korkuyorum ama girmem de gerekiyor. Şu ağaçtan tırmanıp atlayayım bari. Şöyle atladım. Olmadı, şuradan geçeyim. Allah. Oğlum sese bak. Vallahi çok korkunç. Hadi hızlıca bakıp çıkalım şuradan. Buralarda pek bir şey görünmüyor. Sanırım şu ağaçta da bir şey yok. Tamam, bir de şu karşı tarafa bakalım. Ha, gördüm. Buradaki ağaç. Tamamdır, bunu da bulduk. Bir tane de örümcek var. Başka var mı ya? Umarım başka yoktur. Bir an önce çıkmak istiyorum çünkü. Tamam, başka da yok arkadaşlar. Hadi artık çıkalım. Şuradan atladık. Oh be, rahatladım. Çığlık sesleri falan vardı. Vallahi çok tırsmıştım. Şuradan da geçelim. Buradaki heykeller de Simpson değilmiş. Şurada bir tane Simpson gördüm. Onu da alıp bence artık kapanışa geçebiliriz. Ne yapıyorsun sen burada tek başına ya? Korkmuyor musun mezarlığın yanında? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.